Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. AYT denemelerine kaldığımız yerden devam ediyoruz ve sizler için güzel sorularım var. Bilgi dolu 9 tane soru. Hazır mıyız? Hazırsanız hemen başlıyoruz. Hadi bakalım, abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Hadi bakalım, hadi iki gözümün çiçekleri. Umarım çalışmalar iyi gidiyordur. Mükemmel bir kesim yine değil mi? Harika kesmişim. Buna göre bilim insanlarının bu bilgilere ulaşmasında tarih bilimine yardımcı bilimlerinin hangilerinden yararlanılarak ulaşmışlardır? Tarih bilimine yardımcı bilim dallarını bilmemiz lazım. ÖSYM tarafından tercih ediliyor. Bakıyoruz. Yukarı Mezopotamya bölgesinde bir pazar yerinde araştırma yapan bilim insanları Asurlulara ait ticari ve hukuki içerikli kil tabletler ve çeşitli madeni paralara rastlamış. Bu materyaller sayesinde o dönem hakkında önemli bilgiler elde etmişlerdir. Paleografya var mı? Var mı? Tabii ki var. Hem tabletten çıkarabilirsin hem paradan, çünkü paranın üzerinde yazı var. Hukuki içerikli kil tabletler diyor değil mi? Tamamdır. Kazı bilimiyle alakalı bir şey var mı? Canımın cananı. Hayır, yok. Bunu geç. Sadece pazar yerinde araştırma yapıyor. Kazı çalışması yapmıyor. Dikkat. Nümizmatik, eski para birimi. Cevabımız 1 ile 3'tür. Hadi bakalım. Geldik diğer bir soruya. Sorumuz şöyle. Aşağıdakilerden hangisi Orta Asya Türk kültürü ve uygarlığı için söylenemez? İlk Türk yazılı eseri Orhun Kitabeleri. Hangi dönem? İkinci Göktürk Devleti. Tamam. Hayatın ölümle bittiğine inanılırdı. Aman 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 aman. Türk dilini ilk kez sistemli bir alfabe haline getiren Köktürkler. 38 harf. Tamamdır. Hükümdarın devlet işlerinde en büyük yardımcısı meclistir. Yani kurultaydır. Tamam. Ordunun temeli Metehan'ın onluk sistemine dayanmış mı? Dayanmış ki zaten Asya Hunları hemen hemen her şeyi başlatan devlettir. Hayatın ölümle bittiğine inanmazlardı. Ölümden sonraki yaşama da inanmışlardır. En basit örnek kurganlar değerli arkadaşlarım. Cevabımız B şıkkı. Geldik diğer bir soruya. Bilgi dolu demiştim değil mi? Aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlış verilmiştir? Anadolu'ya ilk Selçuklu akınları Büyük Selçuklu Devleti kurulmadan önce Çağrı Bey liderliğinde keşif yapmak amacıyla gerçekleştirilmiştir. Doğru mudur? Doğrudur. Çağrı Bey'i gönderen kim? Tuğrul Bey. Anadolu yurt edinme politikasının temeli Büyük Selçuklu Devleti kurulduktan sonra Tuğrul Bey tarafından atılmıştır ve Bizans'la yapılan ilk savaş Pasinler Savaşı'dır. Tamam. Büyük Selçuklu Devleti Anadolu'nun Türkleştirilmesini bir devlet politikası haline getirmiştir. Hangi savaştan sonra? Malazgirt Meydan Savaşı'ndan sonra. Anadolu'nun yurt edinilmesinde Hıttin Savaşı bir dönüm noktası olmuştur. Bunu burada bırak bakalım. Pasinler Savaşı bir bakıma Büyük Selçuklu açısından Anadolu'nun keşfi savaşıdır. Bahsettik mi az önce? Bahsettik. İlk Selçuklu Bizans Savaşı. Cevabımız D şıkkı. Hıttin Savaşı'nın Anadolu ile herhangi bir alakası yoktur. Hıttin Savaşı sonucunda Selahaddin Eyyubi Kudüs'ü Haçlardan almıştır. Cevabımız D şıkkı. Geldik diğer bir soruya. Çıkma ihtimali yüksek soru. Buna çıkma ihtimali yüksek soru ne la?
Şimdi sevgili arkadaşlarım, ezan okunuyor, birazcık bekleyelim. Allah kabul etsin. Ya Allah destur. Soru bizden ne istiyor? Osmanlı Devleti'nde devlet adamı ve ordunun askeri ihtiyacı karşılanırken hangileri kullanılmıştır? Hangi yöntem? Devşirme, iltizam, müsaadere. Ne dedim mi? Devşirme. Devşirme ne demek? Gayrimüslim tebaadan faydalanma. Ya devlet adamı olurlar ya da Yeniçeri olurlar değil mi? Tamamdır. Doğru. Enderun'u unutmayın. İltizam, peşin para usulü. Toprakların belli bir süre karşılığında kişilere verilmesidir. Amaç hazinenin nakit para ihtiyacını karşılamaktır. Bunu geç. Müsaadere ne demek hocam? Fatih Sultan Mehmet tarafından getirilen bir sistemdir. Müsaadereye göre özel mülkiyet olmayacak kolay kolay. Çünkü özel mülkiyet olursa ve güçlenirse devlet zor durumda kalır. O yüzden Fatih bu sistemi getirdi. Unutmayın. Unutmayın. Anahtar kelimemiz zapt etmek. Metnin içinde zapt etmek geçiyorsa cevabımız müsaaderedir. Cevabımız burada A şıkkı. Tamam. Zapt etme geçiyorsa müsaadereyi unutmayın. Pençik ve devşirme önemli sistemler. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğru değildir? 18. yüzyıl Osmanlı tarihinden bahsediyoruz değerli arkadaşlarım. Hendesehane 1. Mahmut döneminde açılan askeri teknik okuldur. Batı tarzı ilk askeri ıslahat. Unutmayın. Sefaretname elçi notlarına verilen isim 28 Mehmet Çelebi'yi unutmayın. Esam iç borçlanma getiren 3. Mustafa, uygulayan 1. Abdülhamit. Müstensih yazıyı çoğaltan kişidir. Kopyacı. Patron Halil 3. Selim dönemini bitiren isyanın lideri olan Yeniçeri askeri yanlış bilgi. Patron Halil Lale devrini bitiren isyandır. Patron Halil isyanı sonucu 3. Ahmet tahttan indirilmiştir. 3. Selim dönemini bitiren isyan Kabakçı Mustafa isyanıdır. Geldik diğer bir soruya. Sorumuz şöyle. Osmanlı'nın ilk kez dış borç almasına sebep olan gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Süveyş Kanalı'nın açılması. Ne zaman? 19. yüzyılın ikinci yarısı. Sultan Abdülaziz döneminde açıldı. Kırım Savaşı'nı bırakacaksın. 93 Harbi 1877-78 Osmanlı-Rus Harbi. Nene Hatun, Gazi Osman Paşa. Unutmayın bunları. Navarin olayı. İngiltere, Fransa ve Rusların Osmanlı'ya baskı yapması sonucu Ruslar tarafından Osmanlı'nın donanmasının yakılmasıdır. <laughs> Ne dedim oğlum? Mısır isyanı. Şimdi Mısır isyanı. Mısır denilince aklımıza kim geliyor? Tabii ki Kavalalı Mehmet Ali Paşa. Bu adam istediği valilikleri elde edemediği için isyan ediyor ve bu isyan iç sorunken dış soruna dönüşüyor. Kırım Savaşı sırasında Osmanlı Devleti ilk defa İngiltere'den dış borç almıştır. Hangi dönem? Sultan Abdülmecit dönemi. Geldik diğer bir soruya.
Aşağıdakilerden hangisi 1. Dünya Savaşı sırasında yapılan gizli antlaşmalar ile ilgili doğru bir bilgi değildir? Osmanlı Devleti'nin savaşa girmesinin bir sonucu olarak gündeme geldi. Doğru mu? Doğru. Çünkü Osmanlı Rusların Odessa limanını bombalayarak savaşa girdi. İlk defa Bolşevikler tarafından Sarı Kitap olarak dünyaya duyurulmuştur. Savaştan sonra duyuruluyor. Tamamdır. Gizli antlaşmalara ilk resmi tepki Wilson ilkeleridir. Ne diyor Wilson? Gizli antlaşma olmayacak, açık diplomasi olacak diyor. Gizli antlaşmalar ilk kez Mondros Ateşkes Antlaşması ile yürürlüğe koyulmuştur. İngiltere, Fransa, İtalya gibi devletler artık paylaşacaklar her şeyi, değil mi? Ama bazıları ters tepiyor. Niye hocam? Niye böyle bir şey dediniz? Çünkü Paris Barış Konferansı'nda İzmir'i İtalyanlara vermiyorlar. Artık başlıyor görüş ayrılıkları. Tamam. Filistin'de bir İsrail devletinin kurulmasına karar verilmiştir. Bu gizli antlaşma değildir. Biz buna Balfour Deklarasyonu diyoruz değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Bununla ilgili soru çözmüştük. Cevabımız E şıkkı. Geldik diğer bir soruya. TBMM'ye karşı çıkartılan aşağıdaki ayaklanmalardan hangisinin nedeni diğerlerinden farklıdır? Şimdi Çopur Musa. Bakın dinliyoruz değerli arkadaşlarım. Çapanoğulları, Cemil Çeto, Delibaş Mehmet ve Çopur Musa İstanbul Hükümeti ve İtilaf Devletleri tarafından kışkırtılan ayaklanmalardır. Peki hocam bunlar nerede çıktı? Çapanoğulları nerede çıktı kardeşim? Yozgat'ta. Cemil Çeto, Batman. Delibaş Mehmet, Konya Bozkır. Çopur Musa Afyon'da çıktı. Peki hocam Demirci Mehmet? Demirci Mehmet Kuvayi Milliyeci olarak bilinir. Kuvayi Milliyeciler tarafından çıkarılan iki tane önemli ayaklanma. Bir Demirci Mehmet, iki Çerkez Ethem. Unutmayın diğerlerini. Diğerleri kışkırtma. Geldik diğer bir soruya. Aşağıdakilerden hangisi Atatürk döneminde kurulan partilerden biri değildir? Cumhuriyet Partisi. Zaten Cumhuriyet Halk Fırkası ismini alacak sonra. Önceki ismi Halk Fırkası, sonra CHP'ye dönüşecek. Ahali bu dönem demokratı bırakacaksın. Bakın Ahali ve Türkiye Cumhuriyet Amele ve Çiftçi Partisi pek fazla önemli partiler arasında yerlerini almadılar değerli arkadaşlarım. Ses getirmediler. Ama bizim bilmemiz gereken Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası, Cumhuriyet Partisi ve hangisidir? Serbest Cumhuriyet Fırkası'dır. Tamam. Mustafa Kemal'in yakın arkadaşları tarafından kuruldu. Ancak Demokrat Parti 2. Dünya Savaşı'ndan sonra kurulacaktı. Dörtlü takriri unutmayın. Anlaştık mı? Celal Bayar önderliğinde artık yeni bir parti kurulacaktı ve 1950'de Demokrat Parti iktidarı ele geçirecekti. Umarım işinize yaramıştır. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.